İyi akşamlar sevgili seyirciler. Tarihin Arka Odası'nda bu haftada hep beraberiz. Programımızın formatında bir değişiklik oluyor. Önce onu söyleyeyim. Bundan sonra her e, cuma akşamı gene bu saatte e, çok değerli bir tarihçiyle, e, Türkiye'nin çok önemli bir tarihçisiyle beraber yapacağız bu programı. Efendim e, Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu, Türk Tarih Kurumu'nun eski başkanı Yusuf Hoca e, programımıza katılacak ve programı beraberce sunacağız. Dolayısıyla bu e, benim tek başıma yaptığım son program oluyor. Ve çok değerli bir konuğumuz var. E, önemli bir ilahiyatçı, ilahiyat teoloji uzmanı, ilahiyat uzmanı. Efendim e, Yunus Bey, Yunus Bey hoş geldiniz. Yunus Balcıoğlu.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
E, bu haftaki konumuz e, ilahiyatla yakından ilgili. Çünkü benim anlatacağım ve göstereceğim burada bir hayli şey var. Hani Anadolu'da çerçi derlerdi, her şeyi satardı, gösterirdi. Öyle burayı doldurduk. <laughs> Şimdi bunları göreceğiz. Efendim bu hafta cin ve büyü konusunu konuşacağız. Ee, Yunus Hoca da bize dini açıdan bunlar ne derece doğrudur, ne derece <laughs> yanlıştır bizlere irşad edecekler.
Estağfurullah.
Ee, cin, büyü, ebced, remil, cifir, hüddam, havas. Yani eski, bunlar bu saydığım kelimelerin çoğu sizlere yabancı gelebilir. Efendim eski kültürümüzün gizli bilimlerinde, ki genel ismi bunun havastır, çok sık kullanılmış olan ve hala da dar bir çevrede olsa bile bilinen kavramlardır bunlar. Bunların özelliklerini ve örnekleriyle konuşacağız. Ve biraz sonra şurada göstereceğim. Bugüne kadar eyvah hiçbir televizyonda efendim görülmemiş olan cin malzemeleri getirdik. Bunlar on altıncı on yedinci yüzyıldır. Cin çağırmakta kullanılır. Yalnız önce şu e, bir kısa açıklama yapayım. Bu konuşacağımız konular Türk tarihinde tamamen folklorik ve sosyolojik olaylardır. Yani burada anlatacaklarımızı, konuşacaklarımızı ve göstereceğim örnekleri lütfen denemeye kalkmayın. Bunlar denenmesi için falan değil. Bir devir insanını derinden etkilemiş efendim e, ve folklorik değer kazanmış olan geçmiş kültürümüzle ilgili e, materyaldir bunlar.
Materyaller.
Ve e, bugün için artık komik sayılabilecek şeylerdir. E, gerçi hala bunlar devam eden bir çevre, dar bir çevre var. E, bu arada mail adresimiz çıktı. tarih et habertürk nokta com. E, benim veya efendim Yunus Hoca'nın cevaplamasını istediğiniz konular olursa imkanlarımız nispetinde, vaktimiz nispetinde e, cevaplamaya çalışacağız.
Şimdi efendim bu cin, ruh, büyü konusu nedir? Bunlar tarihin eski çağlarından beri insanoğlunu çok yakından ilgilendirmiş, ee, geleceği öğrenmeye yönelik, geleceği bildirdiğini e, iddia eden kişiler tarafından ortaya atılmış veyahut geleceği değiştirme gücü olduğuna inanılan bazı uygulamalardır. Ee, hocam önce genel soruyu sorayım ben size. Sonra ben bu örneklerle ve objelerle anlatmaya çalışacağım. Büyü var mı İslamiyet'te?
Şimdi İslamiyet'te büyü var mı derken, yani İslamiyet büyüyü onaylıyor mu yoksa?
Hayır. Büyü diye bir şeyin mevcudiyetini günahtır veya değildir, o ayrı bir şey.
Hı hı hı.
Kabul ediyor mu?
İslamiyet e, öncesi Arap toplumunda büyü yaygın bir sosyolojik vakaydı.
Hocam İslamiyet kabul ediyor mu?
Heh, İslamiyet tabii e, büyünün yapılabilecek, yapılan bir şey olduğunu kabul ediyor ama yani bunun tesir bakımından değerlendiriyor İslamiyet. Onu konuşuruz.
Ha.
Tesir, yani tesir eder mi etmez mi açısından kesinlikle haramdır, günahtır.
Peki günah mı?
Hatta bazılarının kişiyi dinden çıkardığı konusunda İslam ulemasının içtimaı vardır.
Yani büyüyle uğraşanların.
Evet, büyüyle uğraşan, büyü yapan, yaptıran kişilerin bir kısmının dinden çıktığı konusunda ittifak vardır İslam uleması arasında.
Evet.
Evet.
Peki. E, gerçi bugün e, on dört otuz haberlerinde göstermiştim e, bunların bir kısmını. Hı hı. Fakat şimdi e, yeniden kısaca göstereceğim. Mesela padişahlar bizde halifeydi. Ve çok önemli padişahlardan, çok önemli halifelerden biri de ikinci Abdülhamit'ti. Meşhur Sultan Hamit.
Evet.
Şimdi bunlar e, Başbakanlık Osmanlı Arşivinde bulunan Sultan Hamid'e yazılmış, Sultan Hamid'in talebi üstüne yazılmış fal ve istihraç, yani geleceği öğrenme raporları.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şöyle göstereyim. Efendim ee, görüyorsunuz bunlar işte numaraları da buradadır. Arşiv numaraları Başbakanlık Osmanlı Arşivinde. Merak edenler için Yıldız Perakende Evrakı e, T K M, U M, A Z J serisinde e, fonlarında bunlardan çok sayıda vardır. Şimdi ne yapmış hoca? Mesela Sultan Hamid'in Hoca Şahin adında bir falcısı varmış.
İlmi nücumla uğraşanlar dediğim müneccimler, evet.
İlmi Nücum, müneccim. Ve aylık rapor yazıyor Sultan Hamid'e.
Hı hı.
Efendim mesela bir rapordan örnek vermek istiyorum. Diyor ki bugünün Türkçesiyle Efendimiz'e geçen Şaban ayı hakkında e, daha önce bir rapor göndermiştim. Güneş bugünlerde Merih'in etkisi altına giriyor. E, iki büyük devlet arasında savaş çıkacak.
Bu Merih'in etkisiyle çok sayıda Hristiyan ölecek.
Hı hı. Tesiriyle.
Yüce devletimiz Allah'ın lütfuyla aşırı masraflar yapmak dışında hiçbir zarar görmeyecek. Kalbiniz ferah olsun diyor.
Evet.
Efendim bin dokuz yüz yılının Kasım'ında yazmış. Ee, Şaban e, Ramazan'ında yazmış bunu, Ramazan ayında.
Evet.
Ne savaş çıkmış ne bir şey çıkmış.
bin dokuz yüz. Evet.
Hiçbir şey.
İşte görür, gözüktüğü gibi.
Ve Sultanahmet'in en...
Hı hı.
Ama onun dışında e, gene şurada göstereyim.
La ya'lemul gaybe illallah kuralı e, İslam'ın temel kaidesidir.
Hı. Gaybi Allah'tan başka kimse bilmez.
Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Evet.
Efendim bu şu gördüğünüz belgeler gene Osmanlı arşivindendir. Elçiliklerden, yabancı elçiliklerden bize gönderilen, yani saraya gönderilen Türk elçiliklerinden, yani Washington'daki, Londra'daki, Paris'teki Türk büyükelçiliklerinden saraya gönderilen e, fal raporları.
Hı hı.
Büyükelçiler oradaki önemli falcılarla temas etmişler. Ne olacak, ne bitecek diye onlara sormuşlar.
Evet.
Mesela efendim altı Mart bin sekiz yüz doksanda yazılmış olan, merak edenler için, inanmayanlar için daha doğrusu Yıldız Perakende Evrakı, yani Y P R K T K M kırk beş on bir numaralı dosyada bu.
Evet.
Efendim diyor ki Ağustos'ta Avusturya'da büyük bir nifak çıkacaktır diyor. Tam tersine seçimler barışla neticelenmiş.
Neticeleniyor.
Eylül'de Efendimizin tahtı tehlikeye girecek diyor. Abdülhamit en güçlü dönemini yaşamış. Avrupa silahlı çatışmalara sahne olacak diyor. Çıkmamış. Paris'te ihtilal olacak diyor. Olmamış. Çin ayaklanacak diyor. Hiçbir ayaklanma çıkmamış. En komiği, aman diyor hazır olun. Alman İmparatoru o zaman yeni tahta geçmiş Wilhelm. Efendim emri hak vaki olacak Wilhelm. Öbür tarafa gidiyor, ölecek diyor. Hı hı. Bu tarihte tam elli bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk birde ölüyor Wilhelm.
Evet.
Şimdi hocam Sultanahmet gayet mümin, mutekit bir padişah olarak bilinir.
Evet.
Yani inançlı, dindar bir padişah olarak bilinir. Ve hilafet kavramını da çok kullanmış bir hükümdardır.
Hı hı.
Bunları niye yaptırmış?
Niyesini tabii e, izah etmek kolay değil. Bir şeyin doğruluğu yanlışlığı için, yanlışlığını değerlendirmek açısından.
Mesela ekranda görüyoruz bu e, Salih Erimez'in çok hoş bir karikatürüdür.
Evet.
E, kurşun döküp muska yaptıran hanımlar.
Evet.
Evet.
Şimdi
Abdülhamit niçin bunları yapmış? Onu bize, sizin kanaatiniz nedir?
şimdi yani bu bir fikir edinmek desek bile işin içerisinden çıkamayız.
Çıkamazsınız.
Zor çıkamazsınız. Çünkü e, neticede bir şeyin doğruluğu yanlışlığı açısından bizim ölçümüz o şeyin kimin tarafından yapıldığı değildir. Yani İslam'ın temel kaideleri neyse biz ona göre değerlendiririz. Yoksa e, Sultan Abdülhamit Han e, veya işte bir başka kişinin bu, böyle bir yola başvurmuş olması bizim için değer ölçüsü değildir.
Evet. Peki günah mı değil mi bu yaptığı Abdülhamit?
Şimdi e, Yani Abdülhamid'i ben de çok seven insanlardan biriyim efendim. E, ama ana hatlarıyla bakıldığı zaman, zahiri e, yönüyle bakıldığı zaman doğru bir şey olmadığını anlıyoruz. Yani gayipten haber vermek. Şöyle bir ifade kullanabiliriz. Allah, Allah'lığını hiç kimseyle paylaşmaz. Yani Allah'lığını, evet, evet eşi benzeri olmayan bir varlık olarak Allah'lığını hiçbir kimseyle paylaşmaz.
Allah, Allah'lığını hiç kimseyle paylaşmaz.
Peygamberiyle dahi paylaşmaz. Yani e, peygamber dahi e, bulunması gerektiği noktada değerlendirilmek durumundadır. Hiçbir şekilde e, işte İslam'ın dışındaki inanç sistemlerinde olduğu gibi biz yüce peygamberimizi karıştırmayız. Allah Allah'tır, peygamber peygamberdir.
Ee, peki Sultanahmet bu şekilde günaha mı giriyor?
Bilemiyorum <laughs> orasını.
Hocam olur mu, siz hocasınız.
Şimdi estağfurullah, estağfurullah haddi, haddim değil de şimdi hangi şartlarda ve evet.
İlahiyatçısınız, ilahiyatçısınız. Peki Sultanahmet demeyelim. Herhangi birisi falcılara para verip şey yaptırıp, bunlar bedava değil.
Evet. Evet. Şimdi bu kişilerin bunu yapan, böyle bir yönteme başvuran kişilerin falcı olup olmadığını bilemiyorum. Ama şu var. Şimdi e, peygamberde bir takım fevka, fevkalade haller zuhur edebilir. Biz buna mucize diyoruz. Peygamberimizin, evet, yüce peygamberimizin gelecekle ilgili bildirileri vardır. Bunları sizler de çok iyi biliyorsunuz. Hı hı.